Evet gençler, şimdiki videoda birkaç tane figürde nasıl grafik çizdirirsiniz ondan bahsedeceğim. Şu ana kadarki grafiklerde hep tek bir figür var. Yani plot diyorsunuz, size bir tane figür veriyor. Yani eğer farklı figürler koymazsanız her plot dediğinizde bir de hold on da demezseniz sürekli size yeni bir plot çizdirecektir. Mesela örnek verelim. Şunları kaldıralım. Şunu silelim. Bunları sildik. Şimdi burada plot dersem eğer, daha doğrusu şunu run edersem bu script'i ne yapacak bakalım. Bakın gördüğünüz gibi sadece tek bir grafik verdi. O da zaten aslında sonuncu. Yani ya tutmanız lazım grafikleri ya da yeni bir figür açmanız lazım. Yeni figürden kastım aslında şu. Tek yapmanız gereken şu. Figür diyorsunuz. İki nokta koyuyorsunuz. Şu an bir figür açacak. Plot dedi değil mi? Ondan sonra yeni bir figür koyuyorsunuz şuraya. U ile tabii. Tekrardan plot dediniz. Sonra yeni bir tane daha figür dedim. Figür dedim. Şimdi bana üç tane figür verecek. İsterseniz debug modda açalım. Yani şuraya bir tane debug koyalım. Run et. Evet, buraya geldi. Durdu. Bakın şimdi step diyorum. E, plot yaptı. Nerede plot? Bakın burada. Ondan sonra bir daha step dersem yeni bir tane daha figür açtı. Bakın figür iki oldu bunun adı. Bir daha step dersem ona da çizdi. Şu an benim elimde iki tane grafik var. Bir bu, bir de bu. Tamam, bakın iki tane grafiğim oldu şimdi. Tabii iki tane figür olduğu için bu sefer bunda yazdığı title bunda yazmıyor. O yüzden aslında şurada da title istiyorsam ben bir başlık şunu buraya kopyalamam lazım. Tamam, bir daha devam ettim. Yeni bir figür daha açtı. Bunun adı da figür üç oldu. Ondan sonra bir daha step dersem ona da grafiği koydu arkadaşlar. Nerede bizim üçüncümüz? Burada ve burada. Tamam. Bakın elimde şu an üç tane e, grafik oldu. Yani bu tür figürleri eğer bir grafik çizdiğinizde onu kaybetmeyip farklı bir grafik daha görmek istiyorsanız figür yaparsınız. Yani plot, bir şeyleri plot edersiniz. Ondan sonra bir başka şey daha plot etmek istiyorsanız yeni bir figür açarsınız. Yani figür açmak demek e, figür yazıyorsunuz. E, işte noktalı virgül enter, bir daha plot. O da yeni bir figüre size veriyor. Mesela şöyle sizinle fantazi bir şey yapalım mesela. For döngülü bir şey yapalım. Bakın for Bir mesela şeyin frekansı olsun, tamam mı? Frekans nereden nereye gitsin? İşte pi bölü beşten üç pi üç pi bölü üç pi bölü beşe kadar hangi adımlarla gitsin? Pi bölü on adımlarla gitsin. Sonra bunu yazdık. Enter diyorum. Şimdi for'da plot yapacağım. Bakın plot. Bakın ne yapıyorum? Plot. Ee, neyi? Direkt şöyle de yazabilirim. T'ye karşılık sinüs. Buraya direkt vektörü gireceğim yani. Sinüs W. Sinüs W dedim. Şuraya da bir tane figür koyayım ki bana her bir şeyde döngüde yeni bir tane döngünün değerinde yeni bir figür açsın. Figür böyle saçma bir şey tabii ki yapmazsınız ama size ne bileyim canım böyle bir fantazi yapmak istedi şimdi. T'ye karşılık sinüs W. İsterseniz hatta isterseniz bakın şunu bilmenizde fayda var. E, title diyeceğim ya bakın. Title. Ups pardon, şuraya yazıyordum title'ı. Title. Bakın şuraya direkt string yazmak yerine, yani bir sayı yazmak yerine siz buradaki her bir for'daki grafiğin aslında W'ye göre bir grafik vermesini istiyorsunuz değil mi? Çünkü W değişiyor. W değiştikçe siz aslında o title'daki hangi W'ye karşılık olduğunu bilmek isterseniz, ki ben bunu çok kullanırım. Mesela burada var. Şu benim yazdığım kod da var mesela. Nerede? Şurada mesela. Num to str, yani sizin numaranızı, sayınızı, numaranızı demeyeyim de sayınızı string'e çeviriyor. String'e çevirmesi aslında şu demek. Ee, onu bir başlığa, ondan sonra bir eksene falan yazabiliyorsunuz num to str'ye. Çünkü bu, bu bir artık string oluyor. Şu covariance bir değerini ben string'e çeviriyorum ee, ve yazdırabiliyorum şeye, plota. Tamam. Bu önemli bir şey. Önemli bir bilgi. Şimdi anlayacaksınız ne olduğunu. Şimdi str num to str idi. Num to str. İsterseniz help'e bakıp yardım alabilirsiniz bununla alakalı. Num to str deyip ne koyacağım? W koyacağım değil mi? Artık bu bir string. Bunu çizdir, title'a yazacak. Her bu W'nun değerini yazabilirim. Ama direkt şöyle W dersem hata verecektir. Olmaz. O yüzden onu string'e çevirmem lazım. Her bir W değeri için T sinüs W çizdirelim bakalım. Umarım çok adım yapmamışımdır. Biraz fazla grafiğimiz olabilir ama sorun değil. Quit debug diyelim şuradan. Run edelim. Evet, niye böyle oldu? Bakalım. Ee, grafiğimizi İyi çizdiremedim. Neden? Neden? Çünkü zamanla çarpmayı unutmuşum da ondan dolayı. Gerizekalı Aybars. Ne yapmam lazım? Aslında T, W çarpı T demem lazım değil mi? Çarpı T demem lazım. Bu şekilde bir sinüs çizersiniz. Sinüs W demek aslında benim az önce çizdirmeye çalıştığım şey e, sabit bir sayı aslında. Şimdi bakalım. Şimdi run edelim. Bakın elimde farklı farklı sinüsler var. İşte bu W şu bu için. Ondan sonra farklı, bakın gittikçe frekansı azaldıkça e, genişliyor. Ki zaten bunu da beklersiniz. Bunları nasıl kapatırsınız? İsterseniz şuraya close all dersem arka plandaki tüm grafikler kapanacak. Hatta şunu şöyle de yapabilirim. Şöyle bir array açarsınız şuna. Şuna bir array açarsınız. Bakın bir boşluk bırakıyorum. Şuraya bir string gireceğim. W değeri eşittir dediğim zaman bunun yanına artı koymama gerek var mı? Gerek olmaması lazım. Şuradan kopya çekeyim yazdığım koddan. Ee, yok, gerek yok. Tamam, bakın W değeri. Şimdi bir daha run ediyorum. Bakın W değeri bir nokta seksen beş için şöyle bir grafik çıktı. W değeri bu için şöyle bir grafik çıktı. Tamam. Farklı falan. Yani sadece figürü öğrenmemiş oldunuz bu videoda. Aslında bu şekilde siz herhangi bir workspace'inizdeki bir değeri nasıl başlığa gömersiniz, onu da öğrenmiş olduğunuz ekstra bir bilgi oldu size. Evet, bu video bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.